Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PC Building Simulator'dayız ve güzel bir bilgisayar kurdum burada. Onu teslimi vereceğim. İlk başta bir çubuğlar için uğraştığımız için yaptık. Şimdi ben bilgisayarı aldım, teslimi aldım ve şunu virüs taramasına koydum. Öbür yarınki teslimatta göreceksiniz zaten. Onaylayalım. Teşekkür etti. Gönderdik. Bu kadar. Şimdi gidip bir uyuyacağız. Tamam. Sonraki güne başlayalım. Bu oyun benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. İşi gidelim hemen. Şöyle bir başlayalım. P harfine basınca pause. Şimdi buraya koskocaman bilgisayarlar, yeni nesil bilgisayarlar gelecek. E-postamızı açalım. Virüse tozlarını alacağız. Hemen tabii ki de diyelim. Bu kargoda gelecek, ekran kartını değiştir, GeForce Game ve daha iyisini tak. Tabii. Takalım, ne kadar? 265 lira bütçe. Mortain S5 gibi daha iyisini tak. 50 TL zaten. Onu takalım. Ve teşekkür ettiler. Şimdi gelmiyor tabii ki de. Şimdi ben o 500'lükleri de alıyorum. Mağazamıza çift tıklıyoruz ve depolama olarak geldiğimizde ne kadar istemişti? 500 veya daha iyisi. Bu da 50 TL olduğu için More Things as 500. Bunu sepete ekleyelim. Onaylayalım. Ertesi güne ayarlayalım. Tamam, şu anda 5 dolarımız var. Bize ne istemiş? Yeni ekran kartı GTX 970. GeForce GTX 970 olacak. GeForce 970 900 MSI değil tabii ki de. Şöyle bakalım. Şihin. Oğlum, oğlum Şihin nerede? Heh, Şihin. 970 Gaming. 265 lira. 265. Onun kargo parası da var. El emeğini de sayarsak 30 lira. Çok uygun olacak. Şimdi eksilerde paramız olduğuna bakmayın. Tamam, göz çıkarmaz. Virüsleri kaldıracağız. Tozlarımızı alacağız. Hemen şöyle bir bugün işimiz yok. Kapatalım ve dükkanı gidelim. 30. Evet, sağ fare düğmesine basıyoruz. Buradaki 3 tane işimizi halledeceğiz. Şimdi eşyalarımız geldi. Şu işimizi bir açalım. Eşyalarımız bir SSD ve bir hard disk. Tamam. Tara. Onayla yeni ekran kartını alacağız. Hemen şöyle basılı tutalım. Vidalarını sökelim. Hadi bakalım. Şimdi biz buna tamam.
Çok iyi. Şunu da çıkarttık. Ekran kartını değiştireceğiz. Bu iki görev tamamlanmış olacak. Ekran kartı tamam. Şimdi şu parçayı, aa, kapağı mı açıktı zaten? Tamam, sıkıntı yok. Kullanılmış diyor. Bak, tamamlanmamış kasa diyor ama. He. Tamam. Şu anda her şeyimiz tam. Takalım. Bilgisayar açıldı, çekip götüreceğim. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Tamam. Şimdi bunu onardık. Bana ne diyordu? 500'lüye yükselt baba. Ön kapağını değil de arka kapağını açalım. Çünkü bu kasalarda normalde arkada olur. Evet, arkada. Şimdi şunu bir çıkartalım. Şimdi soketleri çıkartalım. Ne diyor? İşletim sistemine Mortes ve daha iyisi. O zaman ben bunu alayım kardeş. Bana lazım olacak. Depolamadan 500'lüğü takalım. Kabloya basıp önce kurulumunu yaptık. Okey. Yaptığımıza göre kasanın parçasını takıp yollayacağız. Tabii ki ilk başta çalıştırmamız lazım. Bakın burada bir sıkıntı oluyor. Bunu yapamayanlarınız da var. Bilgisayar açılmıyor. Bakın. Deneyelim. Bu gerçek hayatta da olan bir şey normalde. Bilgisayar açılmıyor arkadaşlar. Hemen onu bir çözelim. Bakın. Şurada bir şey çıkacak. OS bulunamadı. Yani bu driver'ı denen şeyden tıklıyoruz buna. Kura bastıktan sonra USB ile çalıştıracağız. Bu SATA'mız. SATA'nın yanlış yaptım. Bu arkadaşlar parça olmadığı için, yeni parça olduğu için içine bir şey yükleyemiyor. Onu ben sağlayacağım. İçine kurulumunu USB sayesinde yapacağım. Pause'a bastık ve yükleyecek bakın. Evet, ön yükleme gerçekleşiyor. Ön yükleme gerçekleşene kadar biz de öbürüne bakalım bunun ne işi varmış. Virüsleri kaldıracağız ve tozlarını alacağız. Tamam. Okey. Şimdi bu kurulumunu yapsın. Ve bilgisayar düzgün bir şekilde onaylandı. Bu ikisinden 290 eksi almışız. Şimdi ben bu şeyi de yapayım. Uf, kasanın güzelliğe bak lan. Bunu temizleyeceğiz tabii ki de. Ben bunu temizlemeye de size gösterdim. Şimdi ikisini aynı anda açayım.
<clears throat> Çok kirliymiş lan. Şu başlangıç basınçlı hava. Tozlarını aldık. Virüslerden arındıracağız şimdi. Şu parçasını geri takalım. Tamam. Kablolu. Arkadaşlar bunun kısa yolları da var. Merak etmeyin. Böyle her gün teker teker takmayacaksınız tabii ki de. Bilgisayar aldığınızda kendi kendine takılmış olacak. Bilgisayarımız çalışsın. Virüslerinden arındırmak için yazılımını kuralım şuraya. Program ekle virüs tarayıcısını açalım. Bilgisayarı yeniden başlatmak istiyor musun? Evet. Şimdi bu üçünden kazanacağımız para genellikle artı 200'e kadar varabilir sanırsam. Şimdi ben bunun bir virüsünden arındırayım. Bu uygulamayı tabii ki de silmeyeceğim. Bazılarını siliyor. <laughs> RP gereği. Tamam, bilgisayarımızı kurtardık ve teslim alanına yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kadar değil. Bu yaptığımız virüsü onaylıyoruz. Tamam. Sildik. Yeni ekran kartı GTX 1500. Oğlum inşallah bunlara şey yemem lan. Neydi o? İsmini bilmiyorum şu anda. Tam 500'e aldık. Oğlum gelen paraya bak. Intel'ler geldi. 4 GB, 8 GB, 16 GB olmak üzere bir sürü şeyimiz geldi. Şimdi ben bunları teker teker oyun sonlarına doğru yapacağım. Şimdi 2 level'a kadar yaptık. Bakalım yarına var mı? Yarına teslimimiz yok. O zaman bir yatış. O bir sürü iş geldi. Bilgisayarı açık bırakmışım, pardon. <laughs> 16 GB RAM'e yükselteceğiz. Yani bu ya 2'lik RAM bilgisayar olacak ya da 4'lük RAM bilgisayarda vardır. Ben ya full alacağım. Virüslerden arındır. Tamam, onu da yapalım. Hava soğutması değiştir. Bu şey fanın işlemcinin üzerindeki hava soğutması. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. GPU yani GBU ekran kartı, CPU, CBU işlemci. Başka bir tane daha vardı. O da Power mıydı neydi? Bakayım Power mı? Bilmiyorum o. U bilmiyorum PVU muydu neydi? Hava soğutmasını değiştireceğiz. İlk başta bunun yeni hava soğutması alalım biz.
Kötü de olsun. Mesela CPU hava soğutması 20 dolar, 10 dolar. Ben torpil mi geçeyim? A mı iyi mi? A mı iyi mi? Hangisi daha iyi? 125 milimetrelik LG soket, şunu almak zorundayım. LGB bunu alacağım ya. LCB her bir için uygun. Yarına gelsin bu. Hava soğutmasının ve tozlarını tam o bitti. Virüs de bu da bitti. 16 GB RAM, bak işte bu çok sıkıntı. Ya adamın bilgisayarı tek soketliyse 4 tane soket ama bir tanesi yerleştiriyorsa o da 2 ise ya 16'lık alacağım ya 8'lik alacağım. Bunu geldiğinde artı 100 dolar yatıracağım. Tamam, şimdi gidelim. Ofisimize uyuyalım. İyi. Aa, gelmiş her şeyimiz teker teker. Açalım. Yeni sistemler. 16 GB RAM'e yükselteceğiz. Bu da evvelsi gününkinin tozlarını alacağım 3 gün içerisinde. Bilgisayara gidelim. Şimdi ben bu bilgisayarda bakın siz anlatayım hemen. Bak gördünüz mü? İkilikmiş. Ben buna gidip 16'lık alacağım. Şimdi ama ani almam lazım. Para bitecek, o yüzden de şu çıkardım soketi. O benim artık. Ben gideceğim. Bu şu anki kullandığım ne modeli? Kur, bellek. Mortani Volibear kaç şeylik? 2133 MHz. Mortani Volibear. Okey. Mortani Volibear. Heh. Mortani Volibear. Aga ne yapacağım ben? Şu var. Bir adet. Heh, Mortani Volibear. Hadi canım dur. Lan. Oğlum Vortani Volibear yok. İkisi tam bundan takayım. İki tane. Aniden gelsin bakalım. Şöyle alalım. Allah'ım inşallah olur ya. Bellek oldu lan. İşte bu. Dörtlük değil de iki tane şeylik. Bende bundan tek dörtlük var. 2 2 bende. Şu anki bilgisayarımda. 4 GB RAM'le idare ediyoruz işte. İki tanesini çok güzel bir şekilde taktık. İki tane daha dörtlük almamız lazımmış. 4'te 8 8 8 8 8 8 8 8, Allah kahretmesin. Bir 8'lik taksam olmaz mı? Vortani Moliber ondan yok sanırsam ya. İki tane alalım lütfen bulduysanız. Oğlum pava bitti, pava pava. <laughs> Hayda. Bütün her şeyimizi bu adama bağışladık lan. Tamam. Abi ne güzel gözüküyor ya. Hayda. Şöyle bir vidalarını bir takalım düzgünce.
Kablo kurulumlarını yapalım. Eksiye düşmek istemiyorum. Ben bir 1000'den yukarı doğru bir çıkayım. 1000 paradan bir çıkmak istiyorum. Bu da son günümüz olsun. Bilgisayarı başlattık. O zamana kadar hangisini yapacağımı seçeyim. Onarma. Hava soğutmasını değiştirecektim. Yeni hava soğutması aldım. Tarama. Virüs. İlk başta şunu bir yapayım. Onu size göstereyim. O çok güzel. Tamam, bu bilgisayar tamam. Açıldı. Ay, ben bunun tozlarını alacağız. Arkadaşlar bunun kapağını tozdan almanıza gerek yok. Bu kasayı seviyorum ya. Okey. Şimdi yeni hava soğutması alacağız. Şu kablosunu çıkartalım. Bunu çıkartalım. İşlemcimiz orada duruyor. Yeni işlemci soğutucumuz. Bak bunun bozukmuş. Gittim yenisini aldım. Allah şükür <laughs> yanlış almamışım. Kablo kurulumundan şunu seçtikten sonra buna basacağız. Bu neymiş? Kur değil de. Ne bunlar? 2 GB 2. Benim bilgisayar lan bu. Ama GTX yok. Bende R9 280X var. İşlemcimde Q6600 falan. Tamam. Şimdi ben bunun her şeyini yaptım. Kapağını takalım. <clears throat> Başlattık şimdi. Şöyle yapalım. Bilgisayarda çalıştırayım. Bunda şeydi. Bir saniye. Sen tamamsın. Oğlum oyunum niye donuyor ya? Size de yansıyor mu bilmiyorum ama of, bu ne lan? Çok iyi lan. Virüs taramasını bir yapalım. İçinde virüs olduğunu söylüyor bize. Kablolarını bir bağlayalım. Bizim ekmek teknemiz. Kur. USB başlat. PC çalıştıracağız. PC çalıştırdıklar ilk görevimiz tamamlanmış oluyor. Şöyle virüs taramasını bir yükleyelim. Bilgisayarı yine yeniden başlatacağız. İlk günlerde böyle paramız yavaş yavaş çoğalıyor. Ne oluyor? 2-3 tane görev yapıyorsun. Geri azalıyor. Nasıl desem, yani böyle görevlerden çok çok para kaybettiğiniz oluyor. Eğer yanlış bir şey yaparsanız paranız eksi 300, eksi 400. Çok kötü. Ekran kartı mı alacaksınız? Ekran kartı recenliyorsunuz.
Ekran kartını alıyorsun. Olmuyor, uyuşmuyor. Ondan para kaybediyorsun. Falan filan. Tamam. 3 görevimiz de tamam. Şimdi şöyle yapalım. Kabul. Yarına 16, ben bunu da bilemem. Tozlarını alacağım. 16 GB RAM'imiz tamam. Teşekkür etti. Ben teşekkür ederim beni tercih ettiğiniz için. Virüs taramasını yaptık. El işi emeği. Tozlarını alacağız. Mevcut yeni RAM'ler, yeni slotlar, yeni RX 560, RTX 560. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın çok güzel bir video ile sizlere sunacağım. Hatta yarın olmasın. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. 5 beğeni gelirse az, çok değil ya, 5. 5 beğeni gelirse bu videoya yeni videosunu çekeceğim. Söz veriyorum. Yeni toz aşamaları diyelim, yeni kargolama ve bir gün daha atlayıp videomuzu sonlandırırız. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni yapmış olduğumuz bilgisayarları gönderdik. Şu an 1075 paramız var. İyi günler.